Selamlar arkadaşlar, bugün sizinle birlikte dereceli esnek Solo Zed. Yine dereceli esnek Solo Zed. Karakteri yapıyorum ben ya.
Gücü adım.
Ama bu karakterin sıkıntısı şu. Bu her gel işte bak level birde açıyor onu. Level birde E'yi açıyor. Beni yana çekip böyle olabildiğince hasar veriyor ki ben işte farm alırken çekineyim onun yanına gitmekten, ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok yani.
Gölgeler beni aydınlatır.
Dur vurma onu. Onu vurmayacaktın işte. Bak onu vurmayacaktı. Ben şimdi seni Q'yle dürtmez miyim? İyi, iyi itiyor. Umarım farm kaybeder. Öyle diyeyim. Şöyle. Aa! Abi şaka gibi. dokuz farm dokuz farm aldık. Bunu da eşitiz. Efendime söyleyeyim. Tutturamadı.
Diye bir şey yok.
Ya onu yedi. Ben bir tane potumu içiyorum. Lan alamadım bunu. Onun iyi yedik onu. Vallahi onu iyi yedik. Onu güzel yedik. Şimdi bunun bir tane itemi var. Can çalması var mı? Yok. Ben bunu Q ile dürter, W ile keserim. Çok da güzel olacak. Ama işte Q'yu tutturmak önemli mesele. Onu dodge'luyor. Dikkatli oynarsam ben bu ergeni keserim ya. Aman. Ama uyuz oluyorum Q'yu tutturamayınca. İlk oynayışımda dereceye girmek hata mıydı acaba? Olabilir.
Yataklarım
Çok güzel onu yedim. Farmı da aldım. Şöyle Q'mu da attım öyle. Yalandan da olsa. Şöyle bakalım.
İngilizce bilmekten
Çok güzel. yirmi iki farm, yirmi bir farm. Onun canı yüksek. Bu sıkıntı. Bu sıkıntı. Şöyle doksan yedi yedi. Yeniden kurmayı değerlendirme sona erdi. Aman aman F F vermeyelim.
gerçeğim.
Geliyor. Gelmesi gerektiği gibi geliyor. Tamam, Yuma A F K değil. İşte ama ve attım mı?
Gelenek bilgeliği öldürür.
Atmadı galiba. Kötü oldu ya. Oo güzel. Level atlayınca canım ondan çok oldu. Level altıda üstünüm. Hop o farmla beraber onu da vurdum.
Şöyle güzelce de vuruyorum.
Gerçek ışın
Onu yemezler. Çok güzel. Double atacaksın değil mi? yüz elli dört, yüz elli dört vurdu ya. Hiç iyi olmadı. Hop yüz yirmi bir.
çık çıkar.
Çok güzel de vurdu. Ah be, sıçrat, sıçratmama gerek yok diye düşündüm de normal kesebilirdik başta. Şimdi bu Helgeli'yi kesebilmem için tabii şunu almam lazım. Ölmem çok kötü oldu burada. Sıçra atmayacağını düşündüm. Keşke atsaymışım ben ya. Klasik sıçralardan attı kesti. Çok belliydi atacağı da. Hızlıca lanemize gidelim. Bir daha onu yemem. Bir daha bunu hafife almam. Bir daha hafife almam. Bir eşeği bir defa kandırırsın ne de olsa. Eşek gibi inandık ona. Ve öldük. Kısaca cezasını çektik yani hatamızı.
Gözlerin aydın.
Yalnız play aldı ya, o canımı sıktı ha. Farmda beni çok geçmedi ya Allah'tan. Şu vampiri falan burada bir ormanı yakalayabilirsem şunu iteyim de bir ormancıya gideyim. Şöyle altı levelimde olsa.
Cevap öldü.
Ormancıyı yakalarsam nala. Ah be, bak onu da alamadık ya. Sinirlerim bozuluyor ya bazen alamayınca öyle. Şimdi Vlad'a gitsem Vlad'ın canı çok ama Vlad'ı kesmeliyiz. Victor Vlad'ı kesiyor. Buraya bir şey gönderildi.
Yaptığımı geri alamam.
Bir şey gönderildi buraya. Burada değiller. Burada da değil. Kendi lane'ime geri gideceğim. Lakin can aldı. Sıkıntı bir durum. Gerçekten sıkıntı.
Yasak teknik.
Kesemeyeceğimden değil. Uğraştıracaksın. Aha yedi level oldu. İşte şimdi gerçekten sıkıntı. Canı da çok. yedi de level. Şöyle biraz bir dürteyim bakayım.
Denge süreçtir.
Güzel, bir tanesini tutturduk. Bu yine bir başarıdır. Güzel. yüz yirmi altı yüz yirmi altı ben bunu vururum. Ejderi verdik. Olması gerektiği gibi. Bizim karakterler sıkıntı çıkarıyor.
Denge
Ama ben böyle işi sevmiyorum işte ya. Yanına mı çekeceğim? Çekmekte başarısız oldu. yüz kırk dokuzu da yedin. Bak yine canını azaltıyorum. Bir eşeklik yapmazsam eğer. seksen dokuz yedi işte. İlk başta şuriken milyona vurunca hasar yarı yarıya düşüyor. Girilebilir mi? Girilmez. Adam çok güçlü anasını satayım.
Şu farmları almak daha mantıklı.
Gölgelere dal, gerçeği öğren.
Ah be, iyi dojladı ha, helal olsun. Sen şu E'ye bakayım. Sıçramı yapıştırayım ben. Tutunca yapıştırıyor bu ergele. Ultisi yok. Tutuşturu var.
Bilgeliği öğrenir.
Tutuşturu var. Şöyle yavaş yavaş. sekiz level oldu mu? Olmuştur. Çok güçlü ya. Niye bu kadar güçlü acaba? Allah Celle Celaluhu.
Gerçeğin ışığı karanlıkta saklı.
Ah be, şunu alamadım. Onu alamadım bak, bir canım sıkılmadı değil. yüz elli dört. İyi de vuruyorum ama bir şekilde canını yeniliyor Ergele ya.
Sadece hak edenler
Şuna baksana. Bir şekilde canını yeniliyor. altmış iki. Farmdan da geri kalmadım ha onunla. Bir de hem minyon hem ona vurdursam şu farmı almam lazım ya. Ah be, onu yese çok en çok güzel olacak. Ultim geliyor. Ultimi güzel kullanırsam buradan mis gibi çıkarım.
İki kişinin değil, değildir.
Şöyle yemedi yine. Canı azalıyor ve bu var mı? Var. Bunun E'sini yersem uzaktan ayvayı yerim. Çok güzel. altmış dokuz level oldu. Ultisi vardır.
Gölgeler bana aydınlatıyor.
Kesinlikle vardır. Olmaması bir seçenek değil. Sıçrası var mı onu bilmiyorum. Dikkatli oynayacağım ve keseceğim. yüz kırk daha yedi. Şey gelmedi ya.
Geri alamam.
Q'lerimi ye ye ben bunu var ya keserim. Yine yedi. Yenilmezim var ama girmekten çekiniyorum ya. Çok güzel. Şuraya totem. Nerede acaba? Base attığına gram inanmıyorum.
Aptalların işidir.
Tamam, ben de base atarım. Benim item bitti. O farmları kaybetsin o. Çok güzel olacak bu. <coughs> Şunu alıyorum. Hemen bir ayakkabı. Bir tane de bundan. Mükemmel oldu. Hemen Lana'ya gidelim. Lana'mıza geldik. Hergele nerede? Hergele burada. Hergele'ye vurdum. Hergele bana da vurdu. O da bana vurdu. Olması gerektiği gibi mi demeliyim? Şu minyonla beraber şunu şurada tutacağım. Bu Hergele burada.
Gelenekler
Değil büyük ihtimal. Olmaya da bilir, olabilir. yedi yüz yetmiş dördü. Güzel. Ama işte can çalıyor ya. Bu sefer de bu, bu çıktı. Bu sefer de bu çıktı. Kesemeyeceğimden değil ama sıkıntı. Gerçekten sıkıntı ya.
yanlış
Hemen gidiyorum. Nereye kayboldum la? Çok ilginç bir şey yaşandı ya. İnanılmaz ilginç bir şey yaşandı.
İki kişinin bildiği sır değil.
Nerede acaba? Base atacağım. Girmeye yemedi açıkçası. Ve adam şuradayken nasıl bir anda oraya geçti? O da beni çok şaşırttı. Çok ilginç değil mi? Bir tank çıkasım var buna ya. Şunu da alamıyorum ki. Çok ilginç. Ama harbiden o çok ilginçti ya.
Aydınlatıyor.
Nasıl oraya vardı o ya? Bak kuleye vurdu, gitmemiş. Eşek oğlu eşek ya. Eşek oğlu eşek. Kulenin ağzına sıçtı. Dövüşçü şampiyon abi. Kulenin ağzına sıçacak. Kulenin ağzına sıçacak. Olabildiğince hızlı geleceğim ben de.
Hülyalar.
Olabildiğince hızlı geleceğim. Yapacak bir şey yok. Elimden başka bir şey gelmez benim. Hatta dur. Ben de kuleye vurayım lan. Bir sen, bir senin mi? Bir benim mi kulem var? Gel lan. Ben de vuracağım. Ben de vuracağım, anasını satarım ya.
Yarı cana kadar ben de alacağım oğlum, bu ne?
Bana karşı gelme.
Tamam. Çok güzel vurdum. Vuramadım.
Yasak teklif diye bir şey.
Aa, aşağı gitmiyorsun. Güzelce vurdum. E de atarım.
Karanlık olayım.
Güzelce vurdum yine.
Denge.
Tüh. Şöyle. yedi hasarı. Çok güzel. Sen şimdi o cana base atmayacağım mı? Atacaksın. O cana base atmayacağım mı? Atacaksın. Şöyle kaçı.
Karanlığa yamul.
Videodayken bir anda ortalığı patlattılar.
Korkma.
Oy, kestim. Kestim ama gerçekten zorlandığımı söyleyeceğim ya. Gereksiz bir zordu. Şunu alacağım ya. Can neymiş anasını satayım. Bizim Viktor bayağı iyi bu arada. Viktor'dan yana bir sıkıntım yok. Güzelce vurdum. Ama bu kadar vurmama rağmen bu hasar... Oğlum.
Çekicin için
Bu kadar vurmama rağmen bu hasar benim canımı sıkıyor ya. Çok güzel. Şimdik efendime söyleyeyim. Base maze atmaz. Onu geçiyorum. Nerede? Adam yok. Şunların içine girmeyi yani pek seviyorlar ya. Gerçekten pek seviyorlar şunların içine girmeyi. Ah be, o gölgeden niye hasar şey çıkmadı be.
ölümün gölgesi.
Ha, ha, mücadelede mücadele. Mücadelede mücadele yani.
İki kişinin Dengedir.
Hasar çıkmadığı gibi hasar da yiyoruz. Dehşet vuruyor çar.
Son nefeslerini verecekler.
Onu da gitti kırdı. Evet atıyorum. Bunu da yedi. Niyeyse hala çok güçlü duruyor.
Gölgeler aydınlatıyor.
Niyeyse. Abi bu bir şekilde can çalıyor. Canım çok sıktı ya benim o. Şöyle geride duruyorum.
Yaptığım
Ultim de var. Ultime de güveniyorum. Aslında tam W bastığında ulti basmak lazım. İşte bu.
kimse gölgesinden kaçamaz.
Bak yine mi orada? Gerçekten çok sıkıntı ya.
Yasak tekniklerini
Farmda nasılım? Öndeyim bile aslında. Çok güzel. Şey atamadı. Geldi bir kere. Şimdi ben bu farm şeyi alacağım bunu.
yasaklarını
Burayı ittireyim hızlı. Çok güzel. Şu kuleyi açarım ben. Lilia falan gelir mi? Gelmez. Şunu aldıktan sonra işler benim rahatlayacak. Oraya ben hiç müdahale edemem yani. Dur lan geliyorum bekle.
denge zıt.
Nerede acaba? W'm var, kaçarım diye yaklaşıyorum ama. Ölmeyek. Bu sefer de ölmeyek. Ölmeyiz ya, ne olacak? ikiye iki skor. Şimdi bir diğer lanelere gang atacağım.
Yolda yenilmekten
Diğerlerine neler gank atacağım. Adam bunu alacak ya. Gerçekten salmıyor. Yani kafayı takmış. Adam benim kuleyi verir miyim lan ben o kuleyi?
gölgelere dal, gerçeği öğren.
Siz ne alıyorsanız alın oğlum, ben bu kuleyi vermeyeceğim. İki tane şundan almış. Adam ille de can çıkıyor ha, onu fark ettim. Vallahi ille de can çıkıyor niyeyse. Garip. Neden acaba?
Gelenekler bilgeliği öldürür.
Ben de geliyorum. Vlad güçsüzleşti ya. Ben, beni Vlad çok korkutuyordu ya Vlad. Beni en çok korkutan Vlad'tı diyebilirim ya. Sen şu yukarıdan gideceksin.
Gerçeği söyle.
Öldüm. Şöyle hızlı gidiyorum.
Çık çıkandan.
Ya o kuleyi vermek istemiyorum adamım ya. Vermek istemiyorum abicim o kuleyi.
Cehalet sonuncu.
Ama itip itip duruyor her gele. Vaa. Sıçram gitti mi benim? Gitti ya, onu keserken doğru. Tutuştur bile attım ya onu keserken. Allah kahretmesin diyorum şimdiden. Şuraya var.
Bir değildir.
Yavaşladı. Sıçrası yok mu? Vardır büyük ihtimal. Ama Vlad'a iyi geçirdim.
Geceler beni aydınlatıyor.
Ah be, kestim ama. Güzel. Şunu alacağım. Bunu alsam daha mı iyi olurdu ya? Tamam, bunu alalım. Bunu alacağım. Şöyle bir karşı ormana giresim var. Şunu, şunu bir kıstırıp yakalayasım var. on üç level neticede. Kesemeyeceğimden değil. Şöyle bir tane vuruyorum.
Sadece hak edenler hayatta kalır.
Güzelce vurdum. Bak bak bak, benim kuleyi alacak. O kuleyi vermeyeceğim abicim ya. O kuleyi istiyor çakal oğlu çakal. De vermeyeceğim ben o kuleyi abicim. Sal o kuleyi ya. O kuleyi sal artık.
Diye bir şey yok.
Ya ne çektik ya senden?
İlerle şuradan bakayım. Aa, hala da ittiriyor. Ben şunun bir red'e bakayım bakayım. Lili orada mı?
Denge aptalların işi.
Gel. Şunu keseriz. Vurmaya başlayacağım, hadi canı azalsın da. Hah, işte bu.
Denge.
Çok güzel. Ben bir oraya gideyim de bir durumu tersine çevireyim.
Gizli
Ölmedim değil mi? Şöyle dursam ölmem. Aldı kuleyi eninde sonunda. Uğraştı uğraştı aldı yalan. Ulan var ya.
gölgelere
Onu da kesmek lazım da işte. Gideceğim şimdi var ya, T şey kulesini alacağım. Şurayı bir ittireyim de. on sekiz olacağız bu arada. Ha, millet on dört on beş, biz on sekiz olacağız. Vlad hergelesi ya, her şeyini attı ölmemek için.
yanlış gitme.
Bana zorluk çıkardı anca ha. Hani yaşayamadı, öldü yine. Sadece bana zorluk çıkardı. Kolaylık yok. Kolaylık çıkarsa kahrolur. Kolaylık çıkarmaması lazım. Kolaylık olmaz. Şunu da alalım da. Oo, güzel red çıktı.
Dengeliyle ilgili.
Güzel güzel. Şuradan ben yine bir Vlad'a zoomlayayım.
Bana karşı
Şöyle senin canını azaltayım senin için de. Şu en kötü eşe gideriz. Eş keseriz. Bu ne ya böyle? Güzelce ne kestim mi onu ben? Kestim. Can yok, giremem. Kaçış. Abi şu durumda Bekle, sana Q atacağım. Sana var ya bir Q atacağım. Bitti. Oh, gerçekten gerçekten stresliydi. Şuradan ihne açalım hadi. Açmayalım ya da. Senin mi para ihtiyacım var? Benim de para ihtiyacım var. Ne yazıyor la? Ha, karşı tarafa yazıyormuş. Olaysınız yiyordu. Mahvoluruz anasını satayım. Ölürüz lan biz. Çakal ya. Sola ittirmese. Sola ittirip duruyor soloyu.
Aydınlatıyor.
üç ejder almışız. Dördüncüyü de alacağız. Ben şuradan yine bir ormanı yakalayacağım ya. Mavisine gelir mi? Aldığımızı bilir mi? Aldığımızı bilebilir. Şuraya totem atacağım. Şunu kule altı keseceğim. Çok da güzel. Çok da güzel oldu. üç itemi var. Dehşet güçlü çünkü. Ama işte ne de olsa kırılgan ve ben de assassin'im Zed. Yani ne kadar güçlü olursa ol. Eğer assassin varsa mahvolursun.
Geri alamam.
Var ya şu komboyu hala bilmiyorum bak Zed'de. W E Q yapıyorum ben. Ama aslında W E Q mi yapıyor yoksa W Q yapıp E mi basmalıyım?
Ölümün
Evet. on sekiz oldum artık. Şuna vurmak aklına gelmedi değil mi Nila? Ona vurmak vallahi aklına gelmemiştir ha. Güzelce ne kestik.
bir şey.
Nasıl korkmuştur lan o. Dehşet vuruyorlar ha. Abi Victor. Senin çapın kaç kanka? W'sünün alanı ne kadar güzel. Yani eşek gibi bir şeysin ya. Ben öyle söyleyeyim sana. Seni keseceğim ha. Ah be lan, onun ölmez sanım ona devam ettim. Meğerse tak diye öldü anasını satayım. Neyse şunu bitirek de dokuza dört. Yok etti takım. Takım yok etti. Burayı da açıyor. Ulti mu basacaksın ha? Basamadı ultiyi. Evet. Nilah kasmış sadece. Set biraz var. Aslında var ya salaklar. Eş farmlasa, eş on sekiz olsa, eşin içinde Yuumi olsaydı, tamam mı? Set korusa eşi çok dehşet bir maç dönerdi. Ama yok. Alabilecekler mi? Bitirebilecekler mi?
Yok canım, nereye bitiriyorlar? Bitirirler aslında ha. Biter mi? Biter lan. Dur bakayım. Bitiyor mu? İhni kaldı. Eş çıktı. Niye bitirmeye çalışmadık acaba? Niye bitirmedik? Evet. Niye bitirmedik arkadaşlar? Son ejder var. Şşş. Oğlum bu ejder almak için çıktık ha. Garanti olsun. Güzel. Ben şimdi o ejdere gelmeden bir tanesini teklerim.
Sen korkma.
Gelecekler hani kurtarmak için. Hatta eş E bile atacaktır oraya. Görüş atacaktır, görüş. Vay arkadaş be. beş kişiye yakalandık da eşeklik ettik. Sattım hatta. Direkt öyle söyleyeyim. Ama ejder bizim. Hashtag ejder ruhu aldık. Arkadaşlar kazandık ya. Kazandık arkadaşlar. Elinize sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim.